Yazılı basın, medyanın köklü ve geleneksel türlerinden biri olarak, el yazmalarından matbaanın bulunmasına kadar uzanan bir geçmişe sahiptir. Bu alanda gazeteler, dergiler, bültenler ve broşürler gibi çeşitlilik gösteren formatlar mevcuttur. Her biri kendine özgü özellikler, hedef kitleler ve kullanım alanları ile karakterize edilir. Gazeteler, günlük olaylar ve haberler üzerine yoğunlaşır ve genellikle ulusal ya da yerel düzeyde etki yaratmayı hedeflerken, dergiler spesifik ilgi alanlarına hitap eden içerikler sunar. Örneğin, National Geographic kültürel ve doğal fenomenleri derinlemesine incelerken, Vogue moda ve tasarım trendlerini öne çıkarır. Yazılı basının sadece bilgi ve haber sağlamakla kalmayıp, toplumsal ve kültürel roller üstlenmesi, kamuoyunu şekillendirme ve ekonomik dinamikler hakkında bilgilendirme gibi işlevleri de bulunmaktadır. Editoryal sayfalar, köşe yazıları, reklamlar ve ilanlar aracılığıyla toplumsal değerler, normlar ve inançlar üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Yazılı basın, sunduğu geniş içerik yelpazesi ile bilgilendirme ve toplumsal katkı sağlama konusunda önemli bir medya türü olarak dijital çağın getirdiği yeniliklere rağmen varlığını ve önemini sürdürmektedir. Bu çeşitlilik ve etki, yazılı basının hala neden kritik bir iletişim aracı olduğunu göstermektedir.